Yeterli süremiz var. yedi ayda ümit vermeyeyim ama sıfırdan bile halledebilirsin. Sıralamam bin altı yüz otuz birinci idi sayısal alanında. Bile bırakın konuyu yetiştirmeyi, gidin deneme çözün. Hata yapıyorsanız onun analizini yapın. Neden hata yapıyorsunuz?
Genç Şahsiyet'in değerli takipçileri, hepiniz yüzde birin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuğumuz sevgili Burak. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Furkan'cığım.
Nasılsın?
Çok şükür Allah bugünleri aratmasın diyelim.
Amin cümlemize inşallah.
İnşallah.
Bize birazcık kendinden bahsedebilir misin? Burak Emre kimdir?
Tabii.
Ne yapıyordur?
Burak Emre yirmi yaşında, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapay zeka ve veri mühendisliği okuyor. Ne yapıyordur? Kendini geliştirmeye çalışıyor sonuç olarak. Yani bir üniversite öğrencisi, hayalleri var, umutları var. Onları gerçekleştirmek için çabalıyor.
Yapay zeka çok duyduğumuz bölüm değil. Tercih etme sebebin neydi?
Yapay zeka evet, senin dediğin gibi pek duyulan bir bölüm değil. Yeni yeni daha yaygınlaşmaya başlıyor üniversitelerde. Bugün bu sene hatta Yıldız'da da açıldı diye biliyorum. Tercih etme sebebim küçüklükten kalan bir istek aslında. Hep işte Star Wars'ta bu R iki D iki gibi robotlar olurdu. Benim de küçüklüğümden işte benim de bir öyle dostum olsun isterdim. Bir o hayalim var. Aynı zamanda şu anda da olduğu gibi gelecekte de yapay zeka hayatımızın büyük bir parçası olacak. Ben de bundan faydalanmak istedim.
Teşekkür ederiz. Üniversite hayatına tekrardan bakış yapacağız ama öncesinde bir lise hayatından seni alsak. Lisen nasıl geçti? Nelerle ilgilendin?
Liseyi Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Lisede olimpiyat ve akıl oyunları ile ilgilendim genelde. Karantina sonrası da şiir, tirat, biraz kültürel aktivitelerde bulundum. Aynı zamanda sinema kulübünün başkan yardımcısıydım. Sinemayı çok severim bu arada. Bir gün bunları konuşalım Furkan'cığım.
İnşallah.
İnşallah. Sonuç olarak lisemi normal bir şekilde geçirdim diyebilirim. Yani ekstra yaptığım bir şey yoktu olimpiyat dışında.
Derslerin genel olarak iyiydi sanırım.
Derslerim güzeldi ya. Allah'a şükür pek bir sıkıntımız olmadı.
Lisenin sonuna geldik sanırım. Olimpiyattan bahsettin, tiyatrodan bahsettin. Y K S sürecin nasıldı? En başta sıralaman kaçtı mesela?
Sıralamam bin altı yüz otuz birinci idi sayısal alanında.
Oo, maşallah. Detaylara gireriz ama temelde bize Y K S sürecini özetleyebilir misin? Nasıl başladı, nasıl devam etti?
Haha, çok güzel anılardı. Nasıl başladı? Hızlı başladı. Yazı güzel değerlendirmiştim.
Hangi yazdı? on bir mi on iki mi?
on birin, on birden on ikiye geçerken kıyas. T Y T'yi ufak bir tekrar etmiştim. Nasıl on birde bitirmiştim normalde T Y T'yi. on birinci sınıf konularını da ufaktan bir göz geçirmiştim. on ikiye başlamadan da işte matematikteki türev, integral gibi konulara bitirmedim. Bitirmeyi önermiyorum şimdilik. Onlara bir gözden geçirmiştim. İşte en azından aşinalık olsun diye. O yüzden güzel başlamıştım. Yani çalışma temposunu tutturmuştum. On ikiye de öyle girdim. Bana en iyi fayda sağlayan olaylardan bir tanesi de buydu. Devamında güzel getirdik. Güzel bir sonuç elde ettik.
Anladığım kadarıyla birazcık konuları önden götürme yaklaşımın varmış.
Aynen.
Hiç çalışmaktan bıkmadın mı bu süreçte?
Tabii bıktım yani, bıkmadım desen yalan olur. Ee, ne yapıyordum?
Ne yapıyordun?
Biraz motivasyonumu yerine getirecek işlerle uğraştım. Arkadaşlarımla gezdim, dolaştım. Ailemle gece filmler izledim. Abimle sohbet ettim. Kaç defa abimle gece çiğ köfte yemeye çıktık. Yani Abimin benim Y K S sürecinde emeği çoktur zaten. Böyle moralimi yerine getirecek şeyler yaptım genelde. Zaten ben rekabet seven bir insanım. Küçüklükten gelen bir alışkanlık. üç yaş büyük bir abisi olunca insan biraz rekabetçi oluyor, abisinden geçmek istiyor. O yüzden bir şekilde kendimi topladım. İnsanlara da moralini yüksek tutmayı öneriyorum. Eğer yakınlarına da onlara yardım, moralinde yardımcı olması lazım. Bunu diyebilirim.
Peki bu yani sonuçta Y K S zorlu bir süreç. Hani kimimiz için iki sene, kimimiz için dört sene sürüyor.
Allah her öğrenciye yardım etsin.
Amin, amin. Peki bu süreçte en zorlandığın konu neydi?
Kesintisiz stres yönetimi. Ben çok stres olan bir insanım maalesef ki. Hoş şu an stres değilim. Çok teşekkür ederim arkadaki moderatörlerime. <laughs> Stres yönetimi gerçekten çok önemli. Çok zor bir şey. Zaten bu sınavda stresini doğru düzgün yönetebilenler kazanıyor. İnsanlara da stresini yönetebilmeyi tavsiye edebiliyorum. Yani tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyorsun da gördüğümüz kadarıyla yönetmişsin.
Yani
Biz nasıl yapacağız?
siz nasıl yapacaksınız? Ya herkesin farklı bir yöntemi var ya. Benim yöntemim moralini yüksek tutmaktı. Verilen sorumlulukları yerine getirmekti. İnsanlarla iyi geçinmekti. Ben stresi böyle hallettim. Sağ olsun yanımda da çok iyi insanlar vardı. Arkadaşlarım olsun, öğretmenlerim olsun, ailem olsun. Hepsinin yardımı oldu. Böylece stresi halledebildim. Tabii sınav anında da stres yaşadım ama en azından süreç boyuncaki stres yönetimim beni sınavda da güzel bir sonucu elde etmemi sağladı.
Peki sınavdan önce sınavı çok fazla deneyimleme fırsatın oldu mu?
Evet, denemelerin önemi de zaten burada geliyor. Denemelerini sınav vaktinde yapmayı insanlara öneriyorum. Denemelerinizi yapacaksanız on on beşte, on on beşte başlıyor değil mi? iki sene olmuş, nerede hatırlayacağım. <laughs> on on beşten başlayın, sınav süresi kadar tutun. Sınav süresi bittiğinde de bırakın. Ona göre yaparsanız sınav, yani sınav anına daha iyi çalışmış olursunuz. Ve bol bol deneme çözün. Bol bol deneme çözün. Hatta sonuna doğru konu yetiştiremiyorsanız bile bırakın konuyu yetiştirmeyi, gidin deneme çözün. Size en çok yarayacak şey bu. Çünkü orada neyi, bilgini dökmen lazım. Bilgiyi alıp dökemezsen hiçbir işine yaramayacak. Onun yerine bilgini dökebilmeye, yani deneme çözmeye başlarsanız, denemeye çözmeye alışırsanız size sınavda daha çok yardımcı olacak.
Sanırım birçok öğrencinin hatası da deneme çözüp olduğu gibi kenara koymak ama.
Evet, evet. Bu değinilmesi gereken bir şey gerçekten. Çünkü ben de güzel netlerle başlamadım. İlk netim sanırım T Y T'de elli civarıydı. A Y T güzel çalıştığım için yüksek geldi, onu karıştırmayalım. <laughs> Ama T Y T'de elli netle başladım. Oysa ki benim ortalamalarım yüksek bir öğrenciydim. on birinci sınıfa geldiğimde ortalamam doksan sekizdi. Zaten O B P M'de doksan sekiz yetmiş dörttü diye hatırlıyorum. İlk denemem elli gelince tabii ben de birçok yaşamıştım. Peki bunu nasıl hallettim? Deneme analizi. Her deneme sonrası gidip kütüphaneye baktım. Bunu neden yanlış yaptım diye kendimi sorguladım. Bunu düzeltmek için ne yapabilirdim diye baktım. Gittim hocalarımla konuştum. Arkadaşlarımdan bana soru, nasıl, soruyu nasıl çözdüklerini anlatmasını istedim. Ki akran eğitimi, akran yardımlaşması çok önemli bu süreçte. Birbirinize de köstek olmak yerine de ikiniz de faydalanırsınız. Bunu unutmayın. Sonuç olarak denemeyi analiz edin. Bu benim en büyük tavsiyem. Sadece Y K S süreci değil, eğer bir şeyde zorlanıyorsanız, bir şeyde hata yapıyorsanız onun analizini yapın. Neden hata yapıyorsun? Bu çok önemli.
Peki Burak'cığım, birçok öğrencinin aklındaki o soru, ne zaman konu çalışmaya bıraktın, ne zaman sadece çözmeye odaklandın?
Ya konu çalışmayı hiçbir zaman bırakmadım açık konuşmak gerekirse. Çünkü konu çalışmak bırakılacak bir şey değil. Hiçbir konuyu tamamıyla ben bunu öğrendim, artık buna hiçbir zaman bakmak zorunda değilim diyemezsiniz. Konu çalışmayı şöyle diyebilirim ama yani bıraktım değil de artık vakti gelince çalışmaya başladığım zaman ikinci dönemin ilk çeyreğiydi diyebilirim. O zamana kadar konularımı bitirdim. Hepsini bir kere gözden geçirdim. Ondan sonra full denemelere başladım. Her gün deneme çözüyordum. Ya T Y T'ydi ya A Y T'ydi. Bunlarda eğer bir eksikliğim olduysa, bir konuda takıldıysam ya da doğru çözmüşümdür ama ben düşünmüşümdür ki bu konuda eksiğim var. O zaman gittim o konuyu bir daha çalıştım. Yani konu çalışmayı hiçbir zaman bırakmadım. Sadece gerektiği düşündüğüm zaman baktım. Böyle diyebilirim. Yani deneme çözün, eksiğiniz varsa o konuyu bir daha çalışın. Konu çalışmayı bırakmayın. Ve biyoloji için bazı şeyler unutabiliyor ve bazı detay ufak sorular gelebiliyor. O yüzden mümkün olduğunca işte not çıkartabiliyorsanız not çıkartın. Not çıkart. Ben not çıkartabilen bir insan değildim. Hazır notlar okudum. Güzel bir not kaynağı buluyorsanız işte iki haftada bir, haftada bir ya da her pazar bakabilirsiniz. Çünkü biyoloji önemli oluyor bilgiyi sordukları için.
Peki Burak'cığım, diyorsun konuları erkenden bitirdim. Her gün deneme çözüyordum. İşte bu denemelerin analizleri ayrı bir vakit alıyor. Arkadaşlarına yardım ettiğinden falan bahsettin. Hiç sosyal hayat yok muydu on ikinci sınıfta? Nasıl gitti bu süreç?
Sosyal hayat vardı çok şükür. Yani arkadaşlarımın hepsi on ikinci sınıf olunca genelde aynı dertlerimiz oluyordu. Hepimizin sınav derdi var, ortak bir dert. Yani arkadaşlarımla ne yapardım? Beraber arkadaşlarımla çalışırdım. Kütüphanemiz vardı zaten okulda. Kütüphaneye beraber geçerdik. Beraber yemeğe giderdik. Ders çalışmaktan canım sıkıldığında gel bir okulu turlayalım, gel bir dışarı çıkalım, gel bir zurna yemeğe gidelim. Bunlar da bizim genelde sosyal hayatımızı devam ettirdi. Bazen hatta şey bile yapardık. Hadi bu hafta sonu ders çalışmıyoruz. Hadi bir Üsküdar'ı gezelim, bir Kadıköy'ü gezelim, bir İstanbul'u turlayalım. Böyle şeylere de gittik genelde. Yani nasıl düzenliyordum? Genelde her şeyi vaktinde yaparsan illa kendine boş bir vakit buluyorsun. Böyle diyebilirim. Her şeyi vaktinde yapın. Başka zamana atmayın sorumluluklarınızı.
Yani konu biraz benzer dertlerle hemhal olmuş arkadaş bulmakta.
Aynen. Ya büyük ihtimal, zaten on iki sınıf tüm arkadaşlarınız büyük ihtimalle okulda. Sizin de var. Sizin de yapabilirsiniz. Sadece sorumluluklarınızı ertelemeyin.
Peki hep liseden ve Y K S'den bahsettik. Güzel bir net yaptık. E sıra geldi üniversite seçmeye. Bize kısaca en başta değindik ama neden itü, neden yapay zeka veyahut da üniversite yaşamı nasıl gidiyor? Biraz onları konuşabilir miyiz?
Neden İTÜ'den diye başlayalım. İTÜ şu ana kadar Türkiye'nin en iyi ilk üç devlet üniversitesinden bir tanesi olarak görüyorum. Ki zaten tüm sıralamalarda öyle gösteriyor. Kendisini kanıtlamış, akademik anlamda uluslararası hem ulusal hem uluslararası başarılı olan, durmadan kendisini geliştiren bir okul. Bu yüzden İTÜ'yü tercih ettim. Zaten yapay zeka bölümünde sadece İTÜ'de vardı bu devlet üniversitelerinden en iyi üç devlet üniversitesinde. İTÜ'de yapay zekayı seçtiğimde İTÜ daha yapay zeka mezunu vermemişti. Benim gidip İTÜ'deki yapay zeka öğrencileri konuşmam gerekiyordu. Yapay zeka öğrencileri ne yapıyor diye. Gidip konuştuğumda hepsi okuldan gayet memnundu. Öğretmenlerden gayet memnundu. Profesörler Akademisyenler, öğretim üyeleri, herkes çok ilgili, herkes geliştirmeye çalışıyor bölümü. Yeni bir bölüm olduğu için diğer bölümler gibi köklü, oturmuş bir düzeni yok. Durmadan feedback alıyorlar. Nasıl geliştirebiliriz, nasıl bunu daha iyi yapabiliriz, fikriniz ne? Bunlar akademisyenler tarafından bizim fikirlerimiz çok önemseniyor ve bunu geliştirmek için her dönem yeni şeyler getiriyorlar. Bu anlamda İTÜ'nün bu yönünü çok seviyorum. Bunu diyebilirim. Bu yüzden yapay zeka teknik alanda en iyi yerlerden birisi diyebilirim İTÜ'deki bölüm olarak. Gelecek beklentisi. Herkesin kendine bir kurduğu bir plan vardır. Benim hedefimse ilk önce bir yurt dışı tecrübesi kazanıp ondan sonra buraya gelip kendi şirketimi açmak. Tabii bu şu anlık yapay zeka alanında olacak gibi duruyor ama hayırlısı olarak bakalım. Yani ana hedefim burada kendi şirketimi kurmak.
Peki dersler dışında İTÜ'de hayat nasıl? Sosyal yaşam, senin okula olan uyumun nasıl oldu?
Bizde sosyal hayat aslında çok güzel. Yani M E D diye bir binamız var. Ne kadar merkezi derslik binası olarak açılsa da İTÜ'nün tüm sosyal aktivitelerin, öğrencilerin sosyal hayatının döndüğü bir mekan. Ne kadar yer bulamıyorsak son dönemlerde de gayet mükemmel bir yer. Çayları çok seviyorum. Ve arkadaki yerler. Ben okuldan aradığımı buldum diyebilirim. Yani kulüpleri olsun, insanları olsun. Herkes istediği için yapıyor bir şey. Bir şeye zorlanmamış.
Peki yavaştan programımızın sonuna gelirken sormak istediğim kritik bir soru var. Eminim ki bizi izleyen, e, iki bin yirmi beş Y K S'de ne yapacağını düşünen umutsuz arkadaşlarımız vardır. Önümüzde daha ciddi bir süre var. altı aydan, yedi aydan fazla bir süre var. Bu arkadaşlarımız ne yapmalı? Kendilerine sarılacak dalı ne bulmalı? Süreci nasıl yönetmeliler?
İlk önce sakin olmalıyız. Hala yeterli süremiz var. yedi ayda sıfırdan, ümit vermeyeyim ama sıfırdan bile halledebilirsiniz. Onda sıkıntınız olmasın. Sadece nerede olduğunuzu bilin, ona göre bir plan ayarlayın. Sıfırsam sıfıra göre bir plan ayarlayayım. Benim hedefim ne? İlk önce konu olarak neredesiniz? Birikim, yani bilgi olarak neredesiniz? Bunu hesaplayın. Sonra benim hedefim ne? Nereyi kazanmak istiyorum? Neler başarmak istiyorum? Onu belirleyin. Ondan sonra bir yol planı, yedi aylık bir yol planı ayarlarsanız hiçbir sıkıntı yaşamaz. Tabii bunları ayarlarken okuldaki öğretmenleriniz olsun, arkadaşlarınız olsun, aileniz olsun. Bunlardan yardım almayı kesinlikle unutmayın. Ve asla moralinizi bozmayın. Yani son güne Y K S sınavı, A Y T sınavından çıktıktan sonraya kadar moraliniz hep yüksek olsun. Ondan sonra istediğiniz kadar ağlayabilirsiniz. Onda sıkıntı yok.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ne demek. Ve son olarak ders çalışırken müzik dinledim. Durmadan da Oogway Essence, yani Kung Fu Panda'nın soundtracklerine baktım genelde. Herkese de öneriyorum.
Teşekkür ederiz bu bilgi için. Peki biz geleneksel kapanışımızı unutuyoruz. Biz bir YouTube kanalıyız ve
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben tamamladım hemen, hiç sıkıntı yok. Abone olmayı ve like atmayı asla unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizle büyüyoruz. Yorum atın ki etkileşimler artsın. Unutmayın ki YouTube algoritması like'lara ve algoritmalara çok bakıyor. Lütfen yardımcı olun o konuda. Aynı zamanda aklında hala bir sorusu olan, benimle iletişime geçmek isteyenler olursa da YouTube videosunun altında yorum olarak bırakabilir. Müsait olduğumda yardımcı olmaktan mutluluk duyarım.
çok teşekkür ediyoruz Burak. Biz bir yüzde birin daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Burak Emre'ydi. Başka programlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.